Kalk abla, geç şuraya otur.
Ya ne?
Olayını biliyorsun, konuşuyorsun orada.
Bağırma ya, ne bağırıyorsun?
Tamam.
Ne bağırıyorsun lan?
Sen niye bağırıyorsun ya? Gerizekalı mısın sen?
Tamam ablam, sakin ol.
Sakin ol ablacığım.
Dondun kaldın orada ya. Çıkacaksan çık diyorum yukarı, anlamıyorsun aslan. Sinir ediyorsun, sinirden gözüm dönüyor benim, anlamıyor musun? Anlamıyor musun ya?
Ya bir insan annesini döver mi kardeşim? Sen nasıl bir pisliksin ya? Allah çarpsın seni yamulturum bak ha.
Gözüm dönüyor diyorum ya.
Yerim vallahi beynini patlatırım senin ha.
Kalk abla, geç şuraya otur.
Ya ne?
Olayını biliyorsun, konuşuyorsun orada.
Bağırma ya, ne bağırıyorsun?
Tamam.
Ne bağırıyorsun lan?
Sen niye bağırıyorsun ya? Gerizekalı mısın sen?
Tamam ablam, sakin ol.
Sakin ol ablacığım.
Dondun kaldın orada ya. Çıkacaksan çık diyorum yukarı, anlamıyorsun aslan. Sinir ediyorsun, sinirden gözüm dönüyor benim, anlamıyor musun? Anlamıyor musun ya?
Ya bir insan annesini döver mi kardeşim? Sen nasıl bir pisliksin ya? Allah çarpsın seni yamulturum bak ha. Seni Allah.